Ben Erdoğan Yanar, Aydın Ilıcabaşı Mahallesi'nde, Roman Mahallesi'nde yaşıyorum. Romanım bu arada. Ee, bizim romanlarımız nasıl diyeyim e, sepetle geçinmektedir. Romanlarımıza bizim çok kötü gözle bakanlar var ama aslında bizim roman insanlarımız öyle bir insanlar değil, öyle bir karakterde değil ama yapacak bir şey yok. Ayrımcılığa çok mağdur kalıyoruz. Çok mağduruz bu konuda. Geçimimiz sepetten, ısınmamız odun sobasından. Romanlarımız bizim çok cana yakın insanlar. Romanların içinde yaşayanlar bunu gayet daha iyi bilirler. Misafirperverdirler. Çoluk çocuğumuz sokakta büyümekte zaten. Yaşadığımız ortamlar belli. Biz bu e, sepet malzemesini gidiyoruz. Çay kenarlarında, su kenarlarında yetişiyor bu, özellikle bu malzeme. Oradan kesip, evde soyup bunu Türkiye'ye ufaktan da olsa sepet imalatı yapıyoruz.
Adım Ali Güymen. Kendimi bildim bileli elli beş yaşındayım. E, kendimi bildim bileli sepet üzerinde çalışıyoruz. E, geçimimizi sepetle e, kazanıyoruz. Malzememizi eskiden çok bulduğumuz için e, altı yüz yedi yüz tane bütün insanlarımız e, sepet yaparak geçimini sağlıyordu. Ama şimdi malzeme bulamadığımızdan dolayı e, yeni gençlik, yeni neslimiz e, belediyede, işte devlet dairelerinde artık e, çalışmak suretiyle geçimini sağlıyorlar. İnsanlar birbirine burada çok saygılı. Ondan sonra e, ne bileyim saygı sevgi çerçevesinde birbirlerini kırmaz, birbirlerini üzmezler. Hiçbir zaman dışarıdan gelen insanlarımıza misafirperverliğini gösterirler. Yani hayatta hiçbir kötülük düşünmeyen bir insanlardır. Bu toplum böyle bir toplumdur yani. Gerçekten insanlara saygısızca e, hayatta davranmazlar. Her zaman saygı sevgi çerçevesinde e, mücadele ederler. Kimsenin kalbini gönlünü kırmazlar yani. Geçimini de işte sepet yaparak, dışarıda çalışarak, e, devlet dairelerinde, işte çöpte, belediyede çalışan insanlarımız var, gençlerimiz var. Bütün insanlarımız yani herkes birbirine saygılı burada. Diğer insanlar bizim mahallemizi, toplumumuzu bilmeyen insanlar karşıdan yanlış anlıyorlar. Ama ne zaman içimize geldiler, girdiler. Baktılar ki insanlarımızın güzel insanlar olduğunu, ondan sonra bakış açıları bile çok çok değişti. Devletimize askerliğimizi yaparız. Ondan sonra ne bileyim devletimize hayatta kurşun sıkmayız. Bayrağımızı yere indirmeyiz. Hiçbir zaman o bayrağa saygısızlık bir Allah'ın kulu burada bize kimse yapamaz. Yapamaz. Yapan el burada hemen kırılır, hemen indirilir. Kimse. Bu zamana kadar olmadı, hayatta da olmaz.
Adım Hasan, soyadım Uygun. otuz senedir burada oturuyorum kardeşim. Belediyenin burası. Benim kendi malım değil. Bir kızım bir oğlum var. Kızım evli, oğlum bekar. Askerden yeni geldi. Eşim kanser hastası. Akciğer kanser hastası. Ben kendim kova hastasıyım.
Yani işimiz gücümüz yok. Böyle işte hurda topluyorum. Sırtımda getiriyorum o şekilde evimi idare ediyorum. Çocuk da askerden daha yeni geldiği için bir işe daha giremedi, girmedi. Anca daha. Yani sen anlayacaksın, bir gelirimiz giderimiz yok. Ha, mahallenin adamını sorarsan mahallenin çoğu burada el işinle uğraşıyor. Yani turistik malzemeyle uğraşıyorlar. İşte şemsiyedir, hasırdır, efendim sepettir, çeşit koltuk, masa, bunları yapıyorlar. Çoğu da pazarcılık işinle uğraşıyor. İşte benim bir işim yok. Ben burada bir devletten beş yüz otuz lira bir maaş alıyorum. Onu da zaten aldığım gibi borca dağıtıyorum. Bakkaldır, işte orası burasıdır. Dağıtıyoruz. Ama ben işte burada evlendim, burada kaldım. otuz sene oluyor buraya geleli. otuz senedir de bu gecekonduda kalıyorum. Yani senin anlayacağın, yani bir fayda, bir imkan göremiyoruz yani. Kimseden bir imkan yok. İşte oturduğum yer zaten belli. Ilıcabaşı dediğin zaman yani burası herkesin gözünde kötü yani senin anlayacağın. Mesela buraya bir taksiye bindiğin zaman Ilıcabaşı'na dedin miydi adam ben gitmem diyor. Diyor anca diyor dışarıda diyor bırakabilirim sizi. Ben diyor içeriye girmem diyor. Bu yüzden yani herkes burasını kötü görüyor. Kötü gözüne bakıyor.
Benim adım Turgut. Aydın Ilıcabaşı Mahallesi'nde oturmaktayım. Biz bu işlerle roman olarak, bu mahalle komple roman olarak el sanatlarıyla uğraşıyorlar. Biz bu gargıları Çin'i Karpuzlu bölgesinden kesiyoruz. Aydın'a bağlı olan bölgelerden kesiyoruz. Ve burada e, işliyoruz yani. İşliyoruz. E bizim işimiz gücümüz bu işlerle, başka işlerle alakamız yok. Yaz kış gargı işinden uğraşıyoruz. Saz işinden uğraşıyoruz. E, yazın sahillerde şemsiye olarak yapıyoruz. Pergüle yapıyoruz. Yani turistik eşyaları değişik şekillerde de yapıyoruz. Her çeşidini yapıyoruz. E bizim mahalle hemen hemen üç yüz dört yüz hanelik bir mahalle. Bu mahallenin yarısından fazla bu işlerle uğraşıyor. E, pazar işleriyle uğraşıyorlar. Onlarla da uğraşıyorlar. Ama en çok bu işlerle ilgileniyorlar. Bu mahalle kırk elli seneden beri bu mahalle burada kurulalı. E, yarısı Afyon bölgesinden, yarısı Denizli bölgesinden gelen yerleşim alanı burada yaptılar. Her kişinin evi damı, her kişinin evi damı burada oldu. Her kişi bu işlerle uğraşıyor. Bazı değişik insanlar var. Her yerden daha söylesi uyuşturucu satanlar da var. Onlar da var. Yok değil. Onlar da var. İşte her bölgeden dediğim gibi her yerden insanlar geliyor. Değişik şekilde insanlar geliyor. Her yüzü tanı yani görüyoruz burada. Değişik insan, insanları da görebiliyoruz yani. Geliyorlar gidiyorlar. İşte işte bazı işte iç, iç, içimizde böyle insanlar da var yani, yok değil.
Bizim romanlarımız roman olayından dolayı, bu iş vermemezlikten dolayı çok kişiler sepet yapmayı bıraktı. Bazı pis işlere bulaşmaya başladı.
Bizim romanlarımız işe ihtiyacı var, işe güce ihtiyacı var. İş güç olmazsa hayatta millet ne yapsak? Aç mı kalacak? Tok mu kalacak? Aç açına mı gezecek? Milletin çoluk çocuğu var, besleyecek illaki. Ha, sepet yapan da var, farklı işler yapan da var ama ayrımcılıktan dolayı çok kişiler mağdur. Mağdur da kalıyor. Bizim mahallenin çoğu, çoğu insanın sigortası yok. Kesinlikle benim dahi yok. Sigorta şu anda bin lira. Ben her ay bin lira nasıl ödeyeyim? Mümkün mü? Bir işe girmeye kalksak nerelisin? Ilıcabaşı, romansın, ayrım, işimiz yok, gücümüz yok. Biz bu sepetten karnımızı doyuruyoruz. Şükür kimseye ihtiyacımız yok. Yapacak da bir şey yok. Son sözlerimi söyleyeyim. Biz romanız diye ayrım yapmayın arkadaşlar. Ayrım yapmayalım. Romanlarımıza sahip çıkalım. Romanları ayırmayalım. Biz de insanız. Siz de etten kemikten yaratıldınız. Biz de etten kemikten yaratıldık. Bu yüzden insanlığımızı kaybetmeyelim diyoruz.